Herkese merhaba arkadaşlar. 10 Mayıs Pazartesi Bursa programıyla bir aradayız. Bursa'da 9 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak Bursa programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 1'de, ikinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat 2.30'da başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Bursa programı için değerlendirmeye çalışalım. Bursa programı gündüz koşacak arkadaşlar. Dediğim gibi birinci koşuyla beraber de günün birinci altılısı Bursa için arkadaşlar başlamış olacak. Şartı 4 bir koşu var. 4 ve yukarı İngilizler bir araya gelecek bu koşuda. 2100 metre mesafe kum yarışında start alacak olan 12 tane arkadaşlar safkanın start alacağı bir koşu izleyeceğiz günün bu ayağında. Ben tabi özellikle burada iki tane safkanı biraz daha ön plana çıkaracağım ama zaten dengeli bir grup arkadaşlar. Tuttuğunuz safkanlar varsa muhakkak bütçeniz dahilinde eklemeye çalışın. Ben özellikle 4 numaralı Catch the Right'ımdan etkin bir koşu bekliyorum. Safkan etkili bir form yakalamıştı aslında ama sonradan çok sert ve önemli rakipleri yanında Safkan denendi. İstediği koşuları oralarda alamayan Safkan tekrardan yine daha önce hakimiyet sağladığı gruplara tekrardan dönmüş oldu. Bugün için yine müsait bir grupta start alıyor. Kendisini bilen jokey Sinan idaresinde start alacak olan Safkan'ın performansı da oldukça iyi gözüküyor. Ben bu Safkan'dan günün bu ayağında arkadaşlar etkin bir koşu bekliyorum ki günün arkadaşlar bu ayağında dediğim gibi 4 numaralı Catch the Right'ımdan Sinan idaresinde etkin bir koşu gelecektir. Rakibhanesinde ise her ne kadar ağır kilolu koşuyor olsa da 1 numaralı Gaddara Onur Öztürk idaresinde benim yine muhakkak kuponumda şans vereceğim bir diğer safkan olacak arkadaşlar günün ilk ayağında. Yani günün ilk ayağı için özellikle 4 ve 1 numaralı safkanlardan etkin bir koşu bekliyorum. Bu iki safkan arkadaşlar günün ilk ayağı için muhakkak değerlendirelim. Bu iki safkanı şanslı safkan konumunda değerlendirin. Daha sonrasında dediğim gibi yine önemli safkanlar var arkadaşlar. Tuttuğunuz safkanlar varsa değerlendirin ama 4 ve 1 numaralı safkanlar biraz daha öncelikli olsun. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak. 3 yaşlı Araplar 1200 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek 13 tane safkanın start alacağı bir koşu izleyeceğiz arkadaşlar günün bu ayağında da. Yine ekürülerden 2 numaralı Bahti Gürüm önemli bir Balıkan temsilcisi. Safkan'ın pedigrisi oldukça beğenimi kazandı zaten. İlk startında da etkin bir yarış yapmıştık. İlk startında da çok da bahsettiğim safkanlardan biriydi. Bugün için özellikle tay koşu ve maiden koşuları iyi bindiğini düşündüğüm Ayhan Kurşun idaresinde start alacak olan Safkan'ın iki tane de ekürüsü bulunuyor. Safkan yani çok şanslı gözüküyor. Dediğim gibi ekürülerin yardımıyla beraber bugün için 2 numaralı Bahti Gürüm'ü Ayhan Kurşun idaresinde maiden'a veda etmeye çok yakın olduğunu düşünüyorum. Safkan'dan kesinlikle iyi bir koşu gelecektir. Yine burada rakip hanesinde 7 numaralı Zalfataro arkadaşlar. İlk startını çok beğendim. Berksoy temsilcisi olan Safkan'ı yine Yetenekli birincisi Tolga Yıldız idaresinde ben kuponumda yine bulunduracağım bir diğer safkan olacak. Yani özellikle 2 numaralı Bahtı Gürüm ekürlerin şanslı olduğunu düşünüyorum. Rakibhanesinde ise arkadaşlar 7 numaralı Salvatore'un da yine ben rakibhanesinde kuponlarda şans verilmesinin gerek olduğunu düşünüyorum günün ikinci ayağı için. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar aynı zamanda 7'li plasenin de başlangıç ayağına oluşacak olan bu koşu handikap 16 koşacak. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre mesafe kum yarışında bir araya geliyor. 6 tane safkanın start alacağı bir koşu izleyeceğiz. 2 numaralı Telmi Boyun, ben bu grubu arkadaşlar kolay geçmesini bekliyorum. Safkan hem 7'li plase için hem de günün birinci altısını arkadaşlar kuponlarımızda yalnız bırakabiliriz gibi gözüküyor. Safkan çok önemli koşular yapıyor. Özellikle son yarışında beni çok etkilemiştik. Safkan yarışla beraber yine bir rakibiyle beraber yarışı viraja kadar beraber gitmiş. Ona eşlik etmişti. Daha sonrasında başka bir rakibine yine hakimiyet sağladı. Sonlarda yine bugün için 4 numarayla koşan Angel of Kingdom'a da karşılık vererek çok da rahat bir şekilde 4-5 boy gibi çok kolay kazandı. Hem yarışın yükünü çekti hem de çok kolay kazandığı bir yarış izledik. Safkan çok farklı koşuyor. Çok sınıf gözüküyor. Ben bugün için herhangi bir terslik yaşamaması durumunda yine bulduğu müsait grubu kolay geçmesini bekliyorum. Uyumlu birincisi Mustafa Çiçek idaresinde bence kolay kazanacaktır. Yani dediğim gibi günün arkadaşlar bu ayağında 2 numaralı Telmi Boy'u Mustafa Çiçek idaresinde kuponlarımızda yalnız bırakabiliriz. Günün 4. koşusuyla beraber günün ikinci altılısı başlamış olacak. Handikap 15 bir koşu var. Yamak bir aprantilerin start alacağı 4 yaşlı Arapları 1400 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 12 tane yine Safkan'ın start alacağı bir koşu izleyeceğiz arkadaşlar günün bu ayağında. Burada ben yine çok sevdiğim bir safkan olan 10 numaralı Erdoğdu, bir hızlı tay temsilcisi olan Safkan uygun kilosuyla Görkem Özçelik idaresinde start alacağı bu koşuda etkin bir yarış yapmasını bekliyorum. Safkan oldukça uygun bir kilo yakalamış. Grup da oldukça müsait. Safkan'ın zaten performansı da oldukça iyi olduğunu düşünüyorum. Bu tarz bir grubu bu kilo avantajıyla beraber değerlendireceğine inanıyorum. 10 numaralı Erdoğdu'nun arkadaşlar günün ilk ayağında çok etkin bir koşu bekliyorum. Bu Safkan rakibhanesinde 3 numaralı Kafkas'ım. Son startın ölçü almadığım Safkan'ından etkin bir koşu gelecektir diye düşünüyorum. Yine 4 numaralı Hastikay'da Kürşat Yılmaz idaresinde ben kuponumda diğer sans Safkan konumunda değerlendireceğim Safkan olacak. Yani günün ilk ayağı için arkadaşlar özellikle 10 numaralı Safkan'dan iyi bir koşu. Rakibhanesinde de ise yine 3 ve 4 numaralı safkanların muhakkak yine kuponumda bulunduracağım safkanlar olacak. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşuyor. 3 yaşlı Araplar 1200 metre mesafe kum yarışında start alacaklar. 13 tane yine safkanı bir arada izleyeceğimiz bir koşu olacak. 1 numaralı Demir Bereket, bir turbo temsilcisi olan safkan Murat Gündüzel idaresinde start alacağı bu koşuda ilk startında gösterdiği üçüncülükle beraber biraz daha şanslı gözüküyor. Bu safkanı muhakkak değerlendirelim. İyi bir koşu çıkaracağını düşünüyorum. Bu safkanın rakibhanesinde ise arkadaşlar 4 numaralı Gurur yine Mustafa Çiçek idaresinde iyi koşacaktır ki Karaca İkilisi'ne ait olan bu safkandan iyi bir koşu gelecek diye düşünüyorum. Ve 9 numaralı Saluki yine ilk startını çok beğendiğim safkandan Nurettin Şen idaresinde Bugün de burada iyi bir koşu çıkacak gibi gözüküyor. Özellikle ekürülerden 1 numaralı Demir Bereket Murat Gündüzel idaresinde öncelikli olarak şanslı gördüğüm safkan arkadaşlar. Rakip hanesinde ise 4 ve 9 numaralı safkanlardan yine günün bayağında etkin bir koşu gelecektir diye düşünüyorum. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 3 bir koşu var. Dişilere has olacak bu koşu. 4 ve yukarı İngilizleri 1700 metre mesafe çim koşusunda arkadaşlar bir araya getiriyor. Günün bayağı içinde de yine 10 numaralı Inosti Costa arkadaşlar ki ekürüsü de olan safkan bir Impossible Sun temsilcisi. Nevzat Avcı idaresinde start alıyor. Son 2-3 yarıştır oldukça etkin yarışlar yapıyor. Safkan'da zaten bir kalite var. Bunu da yavaş yavaş ortaya koyacak gibi gözüküyor. Bu tarz bir grubu en az kendisi kadar şanslı olan ekürüsüyle beraber arkadaşlar kazanması bence normal sonuç olacaktır. Yani ben günün bu ayağında özellikle ekürüleri çok şanslı görüyorum yani arkadaşlar. Dediğim gibi 10 ve 8 numaralı ekürüsüyle beraber her ikisinde şansın yüksek olduğu bir koşuya çıkıyorlar. Ekürülerden kesinlikle iyi bir koşu gelecektir. Bu safkanlara rakibhanesinde ise 7 numaralı Nilgün Sultan verdiği ara sonrası etkin yarışlar yapıyor. Murat Gündüzel idaresinde 6 numaralı Melina Hanım yine Onur Öztürk idaresinde benim kuponumda yine muhakkak bulundurmaya çalışacağım safkanlar olacak. Yani özellikle ekürüler diyorum 10 numaralı safkan, rakibhanesinde ise 6 ve 7 numaralı safkanlar arkadaşlar günün bayağı için şanslı gözüküyor. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise şartlı 5 bir koşu koşacak. 4 yaşlı Araplar 1400 metre mesafe. Şimdi bir araya getirecek olan bu koşu için 9 tane safkan start alacak. Mükemmel bir form yakalayan 3 numaralı Muhlisa çok etkin yarışlar yapıyor. Son iki yarışını çok etkileyici ve çok kolay kazandı safkan. Çok da iyi bir form durumu yakaladı. Bugün için burada yine uyumlu bir Nisali Kaplan idaresinde start alıyor. Safkan'dan kesinlikle iyi bir koşu gelecektir. Benim muhakkak yine şans safkan konumunda değerlendireceğim bir safkan olacak. Bu safkan rakibhanesinde ise 6 numaralı Emin Adam'dan yine ekürüsünün avantajıyla beraber Tolga Yıldız idaresinde iyi bir koşu bekliyorum. Safkan verdiği aradan sonra mükemmel bir dönüş yaptı ve çok kolay kazandığı bir yarışını izledik. Bugün yine burada yetenekli jokey Tolga Yıldız idaresinde etkin koşacaktır. İhmal edilmemeli ve son olarak da 4 numaralı Tunç Siper arkadaşlar yine Kadir Tokaçoğlu idaresinde benim yine kuponumda muhakkak bulunduracağım safkan olacak. Yani günün bayağı için çok formda olan 3 numaralı Muhlisa arkadaşlar Halil Kaplan idaresinde şanslı gözüküyor. Rakibhanesinde ise 6 ve 4 numaralı safkanlardan iyi bir koşu gelecektir arkadaşlar günün bu ayağında. Hatta yeri olanlar için yine 2 numaralı Köy Ağası Demir'i de Mertcan Çelik idaresinde arkadaşlar sürpriz arama noktasında değerlendirilebilir olarak gözüküyor. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4 bir koşu var. 4 ve yukarı Araplar 1800 metre mesafe kumda start alacaklar. 17 tane safkanın start alacağı Bir koşu izleyeceğiz arkadaşlar günün bayanda. Günün bu kalabalık koşusu için arkadaşlar ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponuma yalnız bırakacağım. Gruptan çok daha farklı bir sınıf olduğunu düşündüğüm, çok da kolay bir grup yakaladığına inandığım 4 numaralı Atlı Bey'in bölgenin yetenekli jokeyi Tolga Yıldız idaresinde kolay kazanmasını bekliyorum ve arkadaşlar kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Safkan çok etkin, çok kaliteli bir yarış yapmıştı. Sondan ikinci yarışından bahsediyorum. Kazandığı yarıştan. Sonrasında çok sert bir grupta yine etkili bir yarış yapan Safkan bugün için burada bence çok müsait bir grup yakalamış. Safkan bunu değerlendirecektir. Bölgenin dediğim gibi yetenekli jokeyi Tolga Yıldız idaresinde ben kolay kazanmasını bekliyorum. Günün 5. ayağında 4 numara Safkan arkadaşlar kuponlarımıza rahatlıkla yalnız bırakabiliriz. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te dişilere has olacak bir koşuda 4 ve yukarı Arapları 1500 metre mesafe çim yarışında izleyeceğiz arkadaşlar günün bayağında. Yine günün kalabalık koşularından biri 20 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak günün bayağı. Burada özellikle ben her ne kadar ağır kilolu olsalar da 3 numaralı Güzel Tutku son startında çok bahsetmiştim, bilindiği gibi çok da güzel kazandı. Bu tarz ağır kilolarda çok sıkıntı yaşamayan bir safkan, uyumlu bir insandır Öztürk idaresinde yine kazanabileceği bir koşuya çıkıyor. Rakibhanesinde yine burada 1 numaralı Benli Sultan bu tarz gruplarda her zaman için değerlendirilebilecek Muharrem Ok idaresinde etkin bir koşu koşacaktır. Yine muhakkak değerlendirilmeli ve son olarak da çok sert gruplarda start alan ve bugün için burada yine müsait bir grup yakalayan 4 numaralı Karabaş'ın ben yine etkin bir yarış yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar özellikle 3, 1 ve 4 numaralı safkanlardan etkin bir koşu bekliyorum. Bu 3 safkan muhakkak değerlendirelim. Ama dediğim gibi yine daha sonrasında varsa yine bütçemiz dahilinde tuttuğumuz safkanlar günün son ayağı için arkadaşlar eklemeye çalışalım. Arkadaşlar benim Bursa programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden herkese arkadaşlar bol şans diliyorum.